Evet, kıymetli cemaat, İmam Buhari Hazretlerinden okumaya, hadis-i şerifleri okumaya inşallah devam ediyoruz. Konu konu. Birinci başlığımız bugün Babu men lem yuvacihin nase bi kelamihi. Ee, motomot olarak değil ama konuyu şöyle özetleyebiliriz. Yani başlığın, hadis-i şerifin e, içinde yer aldığı başlık. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın aslında burada ahlaki özelliklerinden bir tanesi. O da şu: bir insana, bir insanda uyarılması gereken bir şey gördüğünde, bir yanlış gördüğünde tabii ki başta tabii Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanlara iyi, güzeli, doğruyu anlatmak üzere tabii gönderilmiş. E, peygamber olduğu için zaten müdahale etmek durumunda ama bizler de her birimiz işte yanlış bir şey gördüğümüzde onu düzeltmekle mükellef olduğumuz için bize de burada bir usul ve e, yordam öğretilmiş oluyor. İnsanların içerisinde direkt olarak o kişiyi e, muhatap alarak ona yanlışını söylemezdi. Ya ne yapardı? Şöyle yapardı. Topluluk içerisinde özellikle de o yanlışı yapan kişinin de içinde bulunduğu bir anda cemaate yönelik olarak işte size ne oluyor da sizi şöyle şöyle yaparken görüyorum e, şeklinde böyle e, hedefine giden ama kimseyi rencide etmeden e, ifade ederdi meramını. İşte buna dair bir e, örnek e, üzerine. Tabi bunun örnekleri çok fazla. Yani bu şekildeki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam uyarıları çok fazla. Onlardan bir tane örnek olarak e, burada bir e, şey anlatılmış. Rivayeti de Hazreti Ayşe annemiz radıyallahu anh yapıyor. E, diyor ki sana'an nebi sallallahu aleyhi ve sellem şey'en ferahhase fihi. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir şey yaptı ve bunun yapılmasına da müsaade etti. Bunun ne olduğu konusu rivayette geçmiyor. Yani bir şey yapılmasına müsaade etmiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Dolayısıyla o şeyin yapılmasının caiz olduğunu yani gösterir. E, fakat fetenezzehe anhu kavmun. Ama bazı, yani bir grup insanlar Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yapılmasını caiz olarak gösterdiği şeyden e, geri durmuşlar. Yani sanki ya bu yapılır mı ya biz yapmayız falan gibi. Halbuki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yapmış ve müsaade etmiş yapılmasına. Hani onun üzerine söz söylenir mi? Ama bu insanlar böyle bir yanlışa düşmüşler. Sanki haşa yani Hazreti Peygamber yapın, yapabilirsiniz dedi ama biz bunu da yapmayız, biz bundan da geri dururuz gibi bir şey. Dediğim gibi bunun ne olduğuna dair rivayetler var ama kesin bir şey yok. İşte kimisi seferdeyken Ramazan orucunu tutmama e, ruhsatı olduğunu söylüyor. Kimisi başka bir şey olduğunu söylüyor. Orası net olmadığı için oraya takılmıyoruz.
فَبَلَغَ ذَٰلِكَ النَّبِيَ sallallahu aleyhi ve sellem. Bu, bu tavır da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ulaştı. İşte şimdi konumuz neydi? Onları mesela direkt olarak sen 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 niye şöyle yapıyorsun demeyecek mesela. Ne yapıyor? Onların da içinde bulunduğu bir esnada camide topluluğa e, fekhatebe, e, hutbede bulundu. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hitap etti. Fehamidallah, Allah'a hamd etti. Sümme kal, sonra şöyle buyurdu. مَا بَالُ أَقْوَامٍ يَتَنَزَّهُونَ عَنِ الشَّيْءِ أَصْنَعُهُ. Sizden bir takım insanlara ne oluyor da benim yapmış olduğum bir şeyi yapmaktan geri duruyorsunuz? Az önce dediğimiz gibi şey yok. Yani direkt olarak böyle muhatap alma, yüz yüze onları uyarma yok. İnsanların ve cemaat içerisinde rencide etme yok. Ama hedefe tam böyle yani kati bir şekilde onu uyarmış oluyor. Size ne oluyor da benim yaptığım ve yapılmasına müsaade etmiş olduğum bir şeyi siz yapmaktan geri duruyorsunuz, imtina ediyorsunuz. Fevallahi, Allah'a yemin olsun ki inni le'a'lemuhum billahi ve eşedduhum lehu haşyeten. Ben o bir takım insanların, hala şey söylüyor yani, üçüncü şahıs. Ve Allah'a yemin olsun ki ben o bir takım insanlardan çok daha fazla Allah Teala'yı biliyorum. Yani Allah onlardan çok daha iyi bilirim. Ve onlardan çok çok fazla da Allah'tan korkarım. Yani haşa haşa takvada beni mi geçeceksiniz? Benden üstün olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Şimdi burada tabii konumuz hani işte şeydi, direkt olarak uyarıda bulunmayıp da böyle toplu halde bulunmak ama konunun kendisi de burada, yani hadiste geçen mevzu da önemli. Başlığın dışına çıkarak bunu e, vurgulayabiliriz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ölçüyü koyan en tepedeki bu dinin kendisiyle gönderildiği kişidir. Biz dinimizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendik. Bütün alimlerimiz, meşayihimiz hepsi dini de her şeyiyle beraber Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniyor. Dolayısıyla biz e, yani en alt seviye ve en üst seviye, ikisini de, iki seviyeyi de biz Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan öğreniriz. Yani onun yapılmasına cevaz verdiği bir şeyi takvalı olmak adına kalkıp yaparsak bu takva falan olmuyor yani. Bu biraz böyle haddi aşmak oluyor. Biraz değil, belki çok haddi aşmak oluyor. Yani e, tabiri caizse kraldan çok kralcı olmanın bir anlamı yok. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam neyi ne kadar yapmamız gerektiğini ortaya koyuyor. Bunun şeyleri belli. Ne bunu aşacağız fazla anlamında ne de azaltacağız daha aşağıda yapma anlamında. Dolayısıyla ne söyleniyorsa, hani Şah-ı Nakşibend Hazretleri'nin buyurduğu gibi bizim yolumuz Allah ve Resulü'nün yoludur. Ne bir eksik ne bir fazla. Tam neyse o yani. O yüzden e, hani işin bu tarafı da önemli tabii. E, şeyde rivayette geçen kısmı.
e, önemli. Bu başlığı da böylece bitirmiş olalım. Bir sonraki başlığa geliyoruz. Geçen hafta da buna benzer işte müminin mümine karşı böyle kötü sözler söylemesi bahisleri vardı. Burada yine ona dair bir bahis. Babu men kâle li ahihi ya kafir. Bir kişi Müslüman bir Müslüman kardeşine ey kafir veya seni gidi kafir falan diye böyle sözde bulunması. Bunun ne kadar ağır bir itham olduğuna dair geçmişti ama İmam Buhari Hazretleri bir bab daha getirmiş buna dair. Ve Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh aktardığı hadis-i şerifi de buraya almış İmam Buhari Hazretleri. Ne, ne buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Eyyumâ raculun kâle li ahihi kâfirun fakat bâ'e biha ahaduhumâ. Bir Müslüman diğer Müslüman kardeşine kafir derse, onu küfürle itham ederse bu küfür o ikisinden birisine muhakkak döner. Bir sonraki rivayette bu biraz daha açılıyor. Ee, bu ifade ne demek yani? Şöyle, eğer söyleyen kişi karşısında kafir diyen kişi doğruysa bu sözünde, evet karşısında gerçekten dinden çıkmış birisi ise, küfre düşmüş birisi ise tamam, onu kafir olarak söyleyebilirsin. Ama eğer böyle bir şey yoksa, Allah muhafaza, bu sefer söyleyene geri döner. Yani senin küfürle itham ettiğin din kardeşinde eğer bu küfür yoksa, adam mümin, muvahhid, o zaman ne oluyor? Bu ithamı yapana geri dönüyor. O yüzden e, özellikle birbirimize ithamlarımızda, birbirimize hitaplarımızda, birbirimize değerlendirirken çok ama çok dikkat etmek gerekiyor. Öyle çok rahat bir şekilde itham etmek, bir takım sıfatlar, vasıflar kullanmak, hele hele işte fasıklık, bir sonrası tekfir etmek, kafirlikle suçlamak, bunlar çok tehlikeli şeyler. Bir başlıkta daha tekrar bunu etmiş olduk. Bir sonraki konumuz babu şematetil a'dai. Düşmanları sevindirmek. Yani biz kendi aramızda bir takım şeyler yapıp düşmanları sevindirirsek e, elbette tabii ki bu yani e, iyi bir şey değil. Peki nasıl bir hadis-i şerifle bize anlatılıyor? Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle ifade: "Kâne yeteavvedu min su'il kadâi ve şemâtetil a'dâi." Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok dualarında sığındığı şeyler vardır. İşte böyle rivayetler çok. Az Peygamber Aleyhisselam dualarında şundan sığınırdı, bundan sığınırdı. Ne demek? Bunlar tehlikeli şeyler demek. Yani mesela tembellikten Allah'a sığınırdı. Mesela demek ki tembellik sığınılacak bir şey, kötü bir şey yani. Ondan uzak durmak lazım. İşte sığındığı şeylerden iki tanesi de bu hadis-i şerifte geçiyor. Birincisi min su'il kada. Kötü kadadan. Ne demek yani? İnsanın başına kötü bir şey gelmesinden.
Ee, burada tabii bu kötülük, iyilik hani bizim hayır ya da şer görmemiz. Hani Allah'ın yazdığı, kaderde, kazada yazdığı her şey onun efendim işte ilmiyle, onun rızasıyla ve işte hayır ve şerri en iyi bilen o. Biz bilmiyoruz neyin hayır, neyin şer olduğunu. Hatta ayet-i kerimede bile e, bu söyleniyor. Sizin hayır bildiklerinizde şer, şer bildiklerinizde hayır vardır. Ama biz bu duada neye göre sığınıyoruz? Kendi bildiğimiz, yani bizce şer olan kötü şeylerden Allah'a sığınıyoruz. E, mesela başka bir hadis-i şerifte de yine e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'tan sabır istenmeyeceğini, çünkü sabır istemenin aynı zamanda sabredilecek şeyi de, yani o bela ve musibeti de istemek anlamına geldiğini ve Allah'tan sürekli afiyet istememiz gerektiğini buyuruyor. E, bu hadis-i şerifle o birbirine yakın, yani birbirini açıklıyor. Dolayısıyla biz afiyet istemekle, diyelim ki bizim şer gördüğümüz, olumsuz gördüğümüz sıkıntı, bela, musibet neyse bunları istememekle şeyiz. Yani Allah'a sığınacağız bunlardan. Ama tabii e, elbette imtihan dünyasıdır. Başımıza bir şey geldiğinde de sabredip kabul edeceğiz. Yani istemeyeceğiz ama gelirse de e, sabredeceğiz. İşte birinci sığındığı şey böyle kötü, olumsuz e, şeyler. İkincisi de konumuzla ilgili olan kısmı ve şemâtetil âdâ. Düşmanları sevindirmek. Tabii bu sadece hadis-i şerif böyle bu kadar kalıyor. Yani bunun belki yüzlerce sebebi, örneği vardır. Yani biz işte en basitinden mesela düşündüğümüzde Müslümanlar birbirlerine düştüğünde, birbirleri arasında fitne fesat soktuğunda, birlik ve beraberliklerini kaybettiklerinde düşmanın sevineceği en büyük şey budur. Bunu, bu en yüksek, en büyük, en geniş şey. Bunu böyle detayları, hayatın detaylarına kadar indirelim. Yaptığımız hangi hareket e, müminleri üzecek, müminlerin düşmanlarını, Allah ve peygamberin düşmanlarını sevindirecek. Yani bunu herkes gündelik hayatında az çok ayırt edebilecek şeye sahiptir. O yüzden demek ki hal ve hareketlerimizde, yaptığımız şeylerde bunu da düşünmek gerekiyor. Yani ben bir şey yapacağım şimdi. Bu yapacağım birinci düşüncemiz zaten Allah'ın rızasına uygun mu değil mi? O en başta geliyor. İkinci bir kıstas olarak da ya ben bunu yapacağım ama bu acaba Müslümanların, müminlerin mi hoşuna gider, onları mı sevindirir yoksa düşmanlarımızı mı sevindirir? Eğer düşmanı sevindiriyorsa kendi zararımız pahasına da olsa bunu yapmamak gerekiyor. Çünkü düşmanı sevindirmek demek yani e, biz e, müminler olarak Allah'ın düşmanlarını, yani bizim düşmanımız Allah'ın düşmanı. Allah ve Resul'ün düşmanı. Niye onları sevindirelim? Demek ki bu noktada da dikkat etmemiz e, gerekiyor. Devam ediyoruz. Şimdi başka bir e, konuya tekrar geldi. E, konumuz da şu: Babu serafi fil mali. Mal konusunda israfta bulunmak. İsraf konusuna e, geçiyor. An Ebu Hureyre radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal, İnna Allaha yarda lekum thelâsen ve yashatu lekum thelâsen. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuşlar. Allah üç şeyden, üç şeyde size razı olur. Yani üç şey yapmanızdan razıdır ve üç şey sebebiyle de size e, razı olmaz, işte gazaplanır.
Nedir onlar? Yarda lekum, razı oldukları şeylerin şeyler şunlar. Birincisi, en ta'buduhu ve la tuşriku bihi şey'en. En başta e, Allah Teala'ya yalnızca kulluk etmek ve hiçbir şeyi ona ortak koşmamak. Bu birinci razı olacağı şey. İkincisi, ve en ta'tasimu bihablillahi cemi'an. Hep beraber, bütün bir ümmeti Muhammed olarak hep beraber Allah'ın ipine sarılmak. Bu ayet-i kerimede de bu şekilde Allah'ın ipi şeklinde geçer. Yani bütün müminler olarak Allah Teala'nın yolunda bir ve beraber olmak. Üçüncüsü ve en tunasihu men vellahullahu emrakum. Üçüncüsü de Allah'ın sizin başınıza getirdiği yöneticilere karşı nasihat ehli olmak. Ne demek bu nasihat ehli olmak? Hayırhah olmak. Yani hayrını istemek, güzelliğini istemek, dua etmek. Eğer şerliyse Allah onu hayra tebdil etsin diye dua etmek. Ee, yani çünkü diyelim ki yönetici kötü bile olsa mesela ona beddua şey ettiğinizde daha da kötüleşecek. O yüzden dua etmek, hayrını istemek, doğru yolda olmasını istemek. Bu Allah'ın razı olduğu şeylerdir. Peki kerih gördüğü, hoşuna gitmediği şeyler nelerdir? Ve yakrahu lekum, sizin için kıyle ve kal ve kesrete sual ve izaatel mal. Birincisi kıylu kal, dedikodu. Çok sık maalesef e, yaptığımız, yapılan bir şey. Kıylı kalden, dedikodudan Allah Teala razı olmaz. Ve kesrete sual, çok soru sormaktan. Burada daha önce de geçmişti. Çok soru sormak derken gerçekten hakikate ulaşmak, doğruluğa ulaşmak, gerçeği öğrenmek için soru sormak değil, ne bileyim yani işte belki fitne için, belki ortalığı karıştırmak için, belki ukalalıktan, hani böyle hakikat derdi yok yani, bir şey öğrenmeye çalışmıyor. Ee, bu anlamda çok e, soru sormaktan. Bir de ve idaatel mal, konumuzla alakalı olan kısmı, üçüncü olarak da malın zayi edilmesinden. Yani israfa düşürmesinden. Malı yerli yerince e, hakkaniyetli bir şekilde harcamamaktan. Bakın mal kendimiz bize ait. Yani bu başkasının malını e, zarar vermek, onu şey yapmaktan bahsetmiyoruz. Kendimize ait mal diyebiliriz ki ya kardeşim benim malım, istediğimi yaparım. Hayır. Bu mal da, beden de, can da, mal da e, insanlara Allah Teala'nın bir emaneti. Dolayısıyla ben mal istediğim gibi istediğim şeyi yaparım deyip israfta bulunamayız. Bir sonraki e, rivayette İbn Abbas radıyallahu anh Allah Teala'nın e, Sebe suresi otuz dokuzuncu ayet-i kerimedeki şu kavlini açıklıyor. O ayet-i kerime nedir? وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَهُوَ يُخْلِفُهُ وَهُوَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Siz her ne infak ederseniz, yani bu sadaka, işte zekat anlamında da bir şey harcamak anlamında da, yani insanın kendi Ailesinin geçimi için harcadığına da infak denir. İşte Mevla her ne infakta bulunursanız Allah Teala onun halefini getirir. Yani o gidenin yerine yenisini getirir. Ve huve hayrur razıkın. O rızık verenden en hayırlısıdır. Ayeti kerimesinde İbn Abbas radıyallahu anh şöyle bir kayıt düşüyor. Evet, siz harcadığınızda Allah da onun şeyini getirir, arkasını getirir ama fi gayri israfin ve la takdirin. Bu harcama israf ve takdir arasında olacak. Bu ne demek? İsraf, aşırı harcamak, gereksiz yere harcamak. Ee, bunu genelde biliyoruz yani israfı e, ne olduğunu biliyoruz ama bunun zıttı da makbul değildir. Ona da takdir diyorlar. Aşırı kısmak. Bu sefer de tersi. Harcanması gereken yere de harcamıyorsun. Vermen gereken yere de vermiyorsun. Bu da pintilik oluyor. E, bu da değil. İkisi arasında orta yol. İşte bu şekilde infak edilirse Allah Teala korkmayın. Yani onun arkasını getirecektir ve rızık verenlerin de en hayırlısıdır diye ayet-i kerimede geçiyor. Ama dediğimiz gibi İbn Abbas radıyallahu anh yorumunda yaptığı gibi eğer bunu ölçülü yaparsak, yani her şey bir ölçüyle. Ee, hani en başta da ibadetle ilgili bir şey gelmişti. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam verdiği ruhsatı kullanmamışlardı. Yani fazla yapmak, çok yapmak demek her zaman ideal anlamına gelmiyor. Çok çok kısmak, hiçbir şey yapmamak da ideal değil. Dolayısıyla orta yolu bulduğumuzda inşallah e, selamet bulacağız diyelim. Ezan okumak üzere yeni bir konuya başlamayalım. Burada bitmiş olsun. Cumamız mübarek olsun. Lillahi Teala Fatiha.